Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem, sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahret gerek, mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri, isteyene versen onu, bana seni gerek seni. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum, İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni.